Son dakika. Kurtlar Vadisi dizisindeki Cevat Akarsu rolüyle tanınan Şekip Taşpınar'ın yaşam mücadelesi verdiği ortaya çıktı. Alkol zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırılan ünlü oyuncu yoğun bakıma alınırken eşi de sevenlerinden dua istedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kurtlar Vadisi Pusu, Beyaz Gelincik, Behzat Ç, Karadayı, Cesur Yürek, Arıza, Kanunsuz Topraklar gibi birçok projede rol alan elli dört yaşındaki Şekip Taşpınar'ın yoğun bakımda yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi. Ünlü gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Şekip Taşpınar geçtiğimiz günlerde alkol zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Durumu kritik olan ünlü oyuncu Muğla'da Sıtkı Koçman Hastanesi'nde yoğun bakıma alındı. Ünlü oyuncunun menajeri Temmuz karikatürle yaptığı paylaşımda "Ah be Şekip abi, o yoğun bakımdan sapasağlam çıkacağına inanıyorum. Hadi bizim, bizi mutlu et ve aramıza dön. Yok öyle erken gitmek. Daha yapacak çok işlerimiz var" ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncunun eşi Berna Özdemir Taşpınar da Instagram hesabından ünlü isimle ilgili yapılan her paylaşımı yayınlayarak tüm sevenlerinden dua istedi. Kurtlar Vadisi Pusu dizisindeki rolüyle tanınan elli dört yaşındaki ünlü oyuncu Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçılarındandır. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.